Uzak bir ormanda sabahın ilk ışıklarıyla birlikte sessizlik hüküm sürüyordu. O sessizliği koca bir aslanın derin nefesi bozdu. Ama bu aslan diğerlerinden farklıydı. Yalnızdı. O sırada bir dalın ucundan küçük bir sincap belirdi. Merakla aslana baktı. Birden sincapın ayağı daldan kaydı. Küçük bir çığlıkla yere düştü. Aslan hiç düşünmeden koştu. Sincap gözlerini açtığında karşısında dev bir yürek gördü. O an aralarında görünmez bir bağ kuruldu. Günler geçtikçe birlikte ormanda dolaştılar. Sincap aslana ağaçların tepesini gösterdi. Aslan sincaba yeryüzünü. Bir akşam gökyüzü karardı. Fırtına çıktı. Ağaçlar devriliyor, rüzgar her şeyi savuruyordu. Bir yıldırım ağacı parçaladı. Sincap savruldu. Aslan kükredi ama onu göremedi. Her şey bir anda sessizleşti. Sabah olduğunda küçük bir tıkırtı duyuldu. Sincap aslanın yelesinin altından çıktı. Güneşin altında birbirlerine baktılar ve gülümsediler. Artık hiçbir fırtına bu dostluğu yıkamazdı.